Efendimizin himmetiyle biz zikir sohbetinde yine beraberiz. Konumuz kaza ve ölüm, veda, katil, bu durumlar. Yani yakın zamanda birkaç gün önce ayın 26'sında bizim ünlü türkücü varmış Güllü. 51 yaşındaymış ya. Ben Türkiye'den geldim, o ünlüyü ben duyardım türkü. Ben 22 yaşına geldim buraya. Güllü kaç yaşında şey olmuş ki ben geldim 60 yaşında, ona 51 yaşında diyorlar. Ben de ona şaşırdım yani. Ben 22 yaşında buraya geldim, Güllü'yü duyardım ben yani. Sanatçı diye. Allah, 51 yaşında. Ben 60 yaşındayım, ben 22 yaşında buraya geldim. O zaman o kaç? 14 yaşında mı ünlü olmuş? Neyse. Şimdi diyorlar ki otopsi raporunda çıkan hep suçu pencerenin engin olmasına buluyorlar. Bakalım Güllü'de. Şimdi fazla gösterdiğimiz zaman aha abi bak sevgili kardeşlerim.
Seviyesinde Metrelik bir mesafe var.
Raporu çıkmış.
Normal şartlarda zaten 1.70, 1.60 üzerindeki bir balkonda 1 metrelik bir kot olduğu zaman orada vücudun seni tartma ihtimali oldukça riskli. Yani bu ev hanımları daha iyi bilirler. Özellikle halı çırparken, ne bileyim yorgan çırparken, çarşaf çırparken biraz daha o mesafe düşük olduğu zaman aşağı düşme hissi veriyor.
Evet.
O yüzden riskli. O yüzden o cam yüksekliği ya da balkon yüksekliği genelde 1.20-1.30 santimetre civarında.
Hayır öyle gel. Aha bizim pencereler daha engin.
Evet, o
O pencerenin açılmasıyla alakalı. Pencere öyle boydan boya açılmaz.
Bu da yine araştırma neticesinde
Pencere yanlış. Boydan boya açılır mı pencere öyle?
konulardan bu da biraz olması
Tabii düşer. Hayır. Pencere yanlış. Aa, pencere böyle takılır. Ha sevgili kardeşlerim.
getiren etkenlerden.
Bunun sesini kısayım.
Zeminin kaygan olması, yeni cila
Yok işte yok kaygan olacak. Yani vade yetmiş de artık. Ne dersen bahane. Ne diyor? Bakara 153'te, Ali İmran 153'te. Onlar diyor, dediler ki diyor, münafıklar gibi olmayın. Onlar oraya gitmeseler de ölmezlerdi. Yok pencere düşüktü. Aa bakın bizim pencere. Aa bak ya benim dizden daha aşağı bak. Aha bak. Görüyorsun bak benim dizime gelmiyor. Görüyor musun? Dizimden aşağıda. O pencere aha, o da gerçi gösteriyor canlı. Bak şimdi bakın. Aha neyse gitti görüntü. Görüyorsunuz yani. Neyse geri sardırayım şöyle. Aha bak şimdi burada donduralım. Gül'ün raporu çıktı diyor. Otopsi raporu. Aha orada. Aha göre pencere neymiş? Düşükmüş de. Aha bizi de düşük. Aha bak engin. Bizim evin pencereleri hep engin. Benim avradım künde pencereden düşmesi lazım. Aha bizim buralar da engin.
Aha. Sevgili kardeşlerim, bundan ne alakası var? Önemli olan o pencerenin çok geniş. Pencereye yapan şirketler çok büyük yapıyor. İnsanlar sayıyor. Bizde pencereden şöyle açılıyor. Böyle yan açılıyor orada. Yan komple açmışlar. Böyle açılmaz. Pencere şöyle açılır. Bak şöyle açılır. Eğer hava almak istiyorsan böyle açılır. İnsan da düşmez. Gördünüz değil mi? Bak böyle havada böyle açılır. Pencere böyle açılır yani. Aha bizimkiler de görüyorsunuz. Ya bakın. Bak benim dizimin çıkmıyor. Bak bakın. Gördünüz mü? Görüküyor mu bilmiyorum. Bak şöyle şey yaptığın zaman. Yani bizim dizimizden daha aşağıda Hollanda'da pencereler. Aha. Hollanda ama önemli olan şu pencerelerin açılış şekli. Orada kocaman hangar şu büyük pencere açmış komple. Apaçık orada. Tabi buradan kaygolan cumburlu aşağı gidiyor. Ama pencere bu şekilde açılsa aşağı düşmez. Havalandırırken böyle yarım açacaksın. Maalesef Türkiye'de pimapanlar böyle açılmıyor. Ya yan açacaksın. Öyle yani. Yanlış yapılıyor. Pencerelerin sistemi yanlış. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım. Yani vaat etmiş ne dersen de de onu den en azından pencereye bahane bulman yani. Aha burada pencere. Aha benim kızın yatak odasında mesela. Pencere engin aşağıda. Pencere nasıl olur? Bak böyle açılır böyle. Böyle yarım açılır havalandırırken. Komple pencere açılmaz. Tabii çocuk olsa düşer. Tehlikeli durum. Aha. Oğlanın yatak odası. Aha gel pencere aşağıda. Ama biz pencerenin orada komple açık. Şu pencere komple açık. O büyük pencere burada komple açık olmaz. Bak böyle açılır. Böyle açılır. Görüyorsunuz. Böyle yarım açılır. Türkiye'de pencere sistemleri, pinapanlar yanlış yapıyor. Böyle açılmıyor. Geriye doğru açılma yok. Aha şöyle yapacaksın. Diyelim şunu yukarı kaldırayım. Ancak şöyle komple açılıyor. Türkiye'de böyle açılıyor pencereler. Tabii Türkiye'de pencereler böyle açılıyor. Böyle açılırsa ne olur? Ayak kaymasın biz niye koyuyoruz? Ayak altına plastikli şeyler koyuyoruz. Bak gene kaymasın diye. Görüyor musun? Bak çıplak ayakta geldiğimiz halde. Aha bak. Buradan bak dizimden aşağıda. Buradan ne olur? Cumburloş düşersin.
Anladınız mı? Bak aha. Ben anlatıyorum bazen, bak Hollanda'da göster, video çekerken gösteriyorum. Ne ulan diyorum, buradan bir bok torbası gibi aşağı düşeceğiz diyorum. Ay vade yetmez yani, vade yetmediği zaman sadaka vereceksin bir de. Bir sadaka 70 milyonu. Bir de böyle açarsan, aha biz şu o pencereye bak. Komple açık bu pencere, komple. Kocaman böyle olur mu yani? Aha burası da kocaman. Böyle yan açılırsa ne yapar? Kocaman taraf açılmaz. Sabit durur. Fastır. Anladın mı? Normal bunda havalandırma yok, kocaman. Böyle kocaman olur mu? En azından böyle yaparsın. Bu pencere şirketlerini şikayet etmek lazım. Anladın mı? Pimapan mı? Bak böyle kapattığın zaman ne olur? Böyle olur. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım, iyi anlaşılsın diye gösteriyorum. Yani Hollanda'da hep böyle diz aşağı, beli de bırak. Gene bırak, beline kadar gelir onun kadın olduğu. Bak bura daha yüksek görünüyor bizimkinden bak. Bizimki daha iyi. Bak petek kaloriferi altında. Büyük olan yer sabittir, açılmaz. Bak oradaki büyük olan yer açılıyor. Cumburloş karanlıkta aşağı gider. Düşer tabi kadın. Güya kamera taktırmış, emniyet açtırmış. Pencere öyle mi açılır? İşte Hollanda'nın her şey. Bu ta bak ben burada 35-40 sene önce geldim. Böyle yapmışlar. Daha Türkiye'de yok sistem. Gidiyorum benim amcam oğlu pencere takıyor. Böyle açılmıyor Türkiye'de. Ulan diyorum böyle niye açılmıyor ya? Dedim böyle dedim çocuk düşer, şey düşer. Şöyle açılıyor, yandan açılıyor. Böyle yan açılıyor. Böyle yandan komple açılıyor. Aha böyle yandan komple açarsan düşer. Maalesef pencere şirketleri, pimapanlar düzgün yapmıyorlar. Sadece yana açıyor. Aynı böyle yapıyorlar. Böyle açılacak şekilde. Aha. Böyle açılacak şekilde gelse ben de düşerim. Başkası da düşer dikkat etmezse. Aha kocaman bunu da sürgülü belki. Bak sürgülü bu camda. Camı kadın sürgülü. Bu tarafa sürmüş. Komple açmış. Onda da vardı. Bunu yarım açsa şöyle düşmez. Sürgülü en azından öyle görüküyor yani. Gene o kadar da kötülemiyorum. Sürgülü yani. Ama kadın ne yapmış? Komple açmış. Vade etmiş. Bu ne yapar? Pencere böyle açılır. Sevgili kardeşlerim, havalandırırsan böyle yarım açarsın. Aşağıda bok torbası gibi düşmezsin. Anladınız mı? Pencere böyle açılır.
Maalesef şimdi yandan sürgülü yapmışlar bunu. Aha bir sürgülü görünüyor bak, yana sürmüş bu tarafa. Belli çünkü içinde ha. Bura komple açık, bir insanın koya düşeceği kadar kocaman açılmaz. Yarım açacaksın en azından insanın sığmayacağı şekilde. Yani vade etmiş. Ne yaparsan yap. Aha buradaki Hollanda'daki pencereler hep diz aşağı. Bak yatağımızın dizimize çıkıyor ya, bak dizim. Görüyorsun bak bu dizimde. 30 santim yok yani. Aha bak. 30 santim yok. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım. Vade yapmış. Ne yaparsan yap. Ali İmran 153. Onlar dediler ki diyor eğer o savaşa gitmeselerdi, katılmasalardı ölmeyecekti. Hayır diyor Allah. O savaşa diyor gitmeselerdi, savaşta olmasa dahi onlar evlerinden çıkacaklardı, güya gezmeye gideceklerdi oraya. Anladın mı? İndirelim güneş gelmesin diye. Yani pencereyle ne alakası var? Vade yetmiş, ömür bitmiş, pil bitmiş, enerji bitmiş. Azrail Aleyhisselam elektrik kontağını kapatıyor. Anladın mı? Bir daha artık gelemez. Sittin sene dünyaya gelemez. Ya işte hep bu dünyada ölmeden önce, üzerinize azap gelmeden önce Allah'a ulaşmayın diyor. Ulaşmayı dileyin, sonra yardım olunmazsınız diyor. Zümer suresi 54. Eslemu lehu min kablen yetiyekümel azabı sümme la tunsarun. Üzerinize azap gelmeden önce Allah'a ulaşmayı dileyin. Sonra yardım olunma. Azap ne zaman gelir? Ya cehennem azabı ya kabir azabı. Bakara 156'da ne diyor? Ellezine izâ asabetum musibet ve kâlu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ne diyor? Ellezine izâ asabetum musibet ve kâlu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onların başına bir eza, bir musibet, bir bela geldiği zaman derler ki Ya Rabbi biz Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Ölmeden önce mutlaka ruhumuzu Allah'a ulaştıracağız derler diyor. Aha şarkıcı Bülbül gitmiş, bir daha sittin sene gelemez. Aha gitti. İnsanlar ölmeyecek gibi darıyor. Ferdi Tayfur öldü. Müslüm Gürses öldü. Bu da şey demiş mesela, Arabesk söylemiş. Ben duyardım yani ama buraya 20, 51 yaşında diyor lan, ben 60 yaşındayım. Demek ki benden yani 59 yaşındayım da demek ki benden 8 yaş küçük. Ben 22 yaşına geldim. 22'den 8'e çık kaç kalır? 2 oradan gitti, 6 oradan çıktı. 14 yaşında ünlü olmuş o zaman bu. Allah Allah. Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatü sevgili kardeşlerim, can dostlarım. Sizin de üzerinize ölüm gelmeden önce Allah'a ulaşmayı dileyin. Sonra yardım olunmazsınız. Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatü.